Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri, kış hazırlıklarımız devam ediyor. Bugün size beyaz lahana turşusu yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kelemlerden şöyle yeşil yapraklar çıkıyor. Bunları muhakkak ayırıyoruz zaten. Çöp. Şimdi geri kalan şu sarmalık kısımları da çıkaracağız. Kütür kütür kısmı ulaşana kadar çıkarma işlemine devam edeceğiz. Bakın bunlardan çok güzel sarma olur. O yüzden özenli çıkarın bu kısımları. Heder etmeyin. Beyaz lahana sert olsun arkadaşlar. Yumuşak almayın. Onlar sarmalık. Yani gidip de öyle beyaz lahana aldım geldim demeyin. Yoksa turşunuz böyle yumuşak yumuşak olur. Bakın kütür kütür. Bunları istiyoruz işte. Şimdi bu kısımlarını çıkarıp alıyoruz. Oldukça sert olması lazım dediğim gibi alırken şeyi, turşunuzu. Bakın arkadaşlar. Şu dışı da gayet iyi. Bunu da kullanabiliriz. Şu iç kısımdaki şu kısmı da çıkaracağım. Sert kısım var burada. Bunu da çıkarayım. Sesi duyuyorsunuz. Böyle olsun lahanamız. Bakın. Bakın yeşil kısımları ayırıyorum. Geri kalan kütür kütür kısımları koyuyorum. Ben bunu parçalamaya devam edeyim. Turşu kısmında görüşürüz. 3-3,5 kilo kadar lahanamızı ayıkladık. Yan ürün olarak arkadaşlar biraz karışık turşu yapacağım ben bunu. Yeşil domatesimiz var. Kırmızı biberimiz, havucumuz, maydanozu da altına ve üstüne kullanacağız. Tabi sarımsak, kaya tuzu onlar da olmazsa olmaz. Başlayalım. Zemine bir demet maydanoz aldık. Yarısını şöyle koyuyoruz. Bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Lahanayı bir gece tuzlayıp bekletirseniz şu içindeki fazla suyu akıtacaktır ve kolaylıkla kavanozlayacaksınızdır. Ama bizim vaktimiz olmadığı için şu an hemen kavanozlayacağım. Zeminine maydanozu koyduk. Şimdi biraz sarımsak ve 200 milim klasik su bardağı elma sirkesi koyuyorum. İsteyen üzüm sirkesi de koyabilir. Başlıyoruz. Şimdi iyice basmaya başlayacağız.
Arkadaşlar 5 litrelik kavanozumuz 3,5 litrenin yarısını aldık karışık malzemelerle beraber. Şimdi üzerine sarımsakları koyuyoruz. Kalan sarımsakları. Üzerine 1, 2, 3, 3,5 yemek kaşığı kaya tuzu koydum. 1. Arkadaşlar şöyle 2,5 diyebileceğimiz kadar sirke içerisine koyduk toplamda. Şimdi üzerine suyumuzu ilave edeceğiz. Maydanoz bunun hava almasını engelleyecektir, kapaktan kaçak bile olsa. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce kapatıyoruz. Güneş görmeyecek. Serin bir yerde 2 hafta kadar bekliyoruz arkadaşlar. Ben geri kalan malzemeleri küçük şişeleyeceğim. Finalde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, turşularımız hazır. Şimdi bunları böyle arada bir gün aşırı şöyle ters çevirip şöyle tekrar yerine getirmemiz lazım. Yani o sosun bütün lahanalara geçmesi için. Mesela bir gün böyle beklesin. Bir gün de böyle beklesin. Aynı zamanda yaparken aynı gün içerisinde su aşağı doğru inebiliyor. Su azalabiliyor çünkü yavaş yavaş bütün lahanaların içine giriyor. Tekrar üzerine su takviyesi yapabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Arkadaşlar bu lezzetli tariflerimizin sevdiklerinize ulaşabilmesi için paylaşmanız gerek. Muhakkak paylaşın, beğenin, yorum atın. Allah'a emanet olun.